İskenderun Savaş Mahallesi 98 sokak üzerinde bulunan mekruh bina üzerine çıkan kedi 4 gündür burada mahsur kaldı.
Ya.
Her gün çatı üzerinde dolaşan ve miyavlayarak çevredeki vatandaşların dikkatini çekmeye çalışan kedi çatının üstünde oldukça zor anlar yaşadı.
Kurtuldu. Vallahi kurtuldu. Uuu, yattı.
Binanın karşı tarafında bulunan iş hanındaki vatandaşların fark etmesi üzerine birçok yer aranmasına rağmen kedi bulunduğu yerden indirilemedi. Bölgede bulunan vatandaşlar haber ekibimize durumu bildirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri bölgeye gelerek çatının en üst kısmına merdivenle çıkmayı başardı. Çatıda kendisini kurtaracak ekibi gören kedi önce çok korktu ve çatının uç kısmına gitti. Ardından ise itfaiye erinin yanına gelerek kendini sevdirmeye çalıştı. Daha sonra ise itfaiye ekibi kediyi bulunduğu yerden alarak aşağı indirdi.
Hadi yavrum. At aşağı. At, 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 at aşağı. Gündür buradaydı.
Burada mı bekliyordu?
Evet. O kadar uğraştık ama bir merdiven bulup şey yapamadık. İtfaiyecilere o kadar çağırdık çağırdık. Şimdi artık sizlere gazeteciye bildirince Yakup Bey ondan sonra gelip indirdiler.
4 gündür aç susuz kedinin kurtarılması çevrede bulunan vatandaşları sevindirdi.
Orada hayvancağız. Ay şükürler olsun Yakup Bey. Sizin de sayenizde.
Rica ederim.
Allah razı olsun. En çok da Yakup Bey'in sizin sayenizde oldu bu. Başka bir türlü gelmiyordu. Çünkü geldi gitti. Bir şey yapamayız diye. Çok şükür. Çok şükür bacı vallahi gitti.